Herkese merhaba. Ben Iris, hoş geldiniz. Son videonun üstünden biraz zaman geçti ama kusura bakmayın, biraz sağlıksal sebeplerim oldu vesaire. Bu yüzden video çekemedim. Ortamı da bu haftalık değiştirdim. Değiştirdim, direkt konumu değiştirdim aslında. Şimdi son videomda ben aslında başka bir konudan bahsedeceğimi söylemiştim fakat onu yine biraz askıya alacağım ve bu hafta konuşmak istediğim bir konu var. Yakın zamanlarda bildiğiniz üzere hani hayranı varsa belki biliyorsunuzdur. Marvel'ın Doomsday fragmanı yayınlandı. Avengers Doomsday. Ve ben bu konu hakkında konuşmak istediğime karar verdim. Çünkü yani yeni bir Avengers filmi ve faz altıdayız şu an yani. Ben en son bıraktığımda galiba listenin sonunda faz üçteydik ve toplam üç faz geçti. Ve Marvel yine krizlerine devam ediyor. Peki niye bugün bunu konuşacağız şimdi? Hemen konuyu geçeceğim. Çünkü yani bahsedeceğim şeyler var. Biraz geçmişten aslında daha çok bahsedeceğim. Marvel'ın önceki filmlerinden ve Marvel'ın ne anlatmak isteyip ne anlatamadığından biraz bahsedeceğim. Şimdi bildiğiniz üzere aslında bu filmi yani film Fantastic Dörtlü'yü izledik. Biz aslında Fox'tan Disney'e geçti bütün haklar. İşte Fantastic Dörtlü'nün hakları, X-Men vesaire. Zaten X-Men geçtiği zaman biz şeyin, e, Wanda'nın erkek kardeşini gördük dizide, WandaVision'da, değil mi? Okey, hani yani geçtiğini anladık vesaire geçti. Şimdi Doomsday ne anlatacak? Doomsday aslında Doktor Doom'u anlatıyor. Doktor Doom Fantastic dört evreniyle bizim tanıştığımız, çizgi romanlarda tanıştığımız bir karakter oldu. Peki niye Doktor Doom'u şu an bu noktada koymak istiyorlar? Yani şimdi şöyle bir şey var. Loki, e, Loki'nin ilk, frag- ilk dizisi çıktığında, yani ilk sezonu çıktığında ben çok beğendim. Güzeldi ve bize Kang diye birini tanıttı. Kang'i hani çizgi roman okumayanlar şaşırdık, dedik aa Kang kim vesaire dedik ve Kang aslında dünyaların yaratıcısı bir tane figür olarak bize lanse edildi. Fakat sonra işte devam edemedi vesaire. Şu an çok üstünkörü anlatıyorum. Maksat o zaman çizgisini anlayın diye. Ve biz o noktada aslında yani seyircilere Doctor Strange'le beraber de çoklu evrenlerin varlığı ve Marvel'ın bir süre faz dört, beş, altıda yani altıda biraz bitecekler. İşte bu Doom filminde çok çoklu evrenleri biz biraz bittiğini göreceğiz. Bize aslında çoklu evrenlerin var olduğunu, multiverse'ın ne kadar baş belası bir şey olduğunu ve aslında o her karakterin her evrende multiverse'ın nasıl işlendiğini seyrettik. İşte Loki'de gördük, WandaVision'da gördük, işte Büyü'de gördük, Mutantlar'da gördük falan filan. Her neyse. Aslında bu şeyde de, yani Doom mevzusunda da bu bunun bir, daha, bir noktada bitişini göreceğiz. Çünkü Doktor Doom Kang'in bir aslında bir figürü olarak lanse ediliyor. Kang nasıl dünyalar yaratıcısıysa Doktor Doom da bir tık öyle lanse ediliyor ve aslında Loki ile de bağlantısı var. Ben Marvel'ın şu noktasını çok seviyorum. Yani aslında her evren birbiriyle bir noktada bağlantılı. Mesela Doktor Doom'la şeyin tanışıklığı var.
Wasp'ın Wasp'ın babası galiba. Hank Pym olması lazım mesela. Onun bir tanışıklığı galiba, arkadaşlar bir şey falanlar yani, tam hatırlamıyorum şu an. Bağlantılı çıkmaları beni mesela çok mutlu ediyor. Çünkü yani aslında her şeyin başlangıç noktası bir noktayla böyle şey filizlenen bir şey dönüşüyor. Yani eyvallah, tamam. Şimdi <laughs> asıl sevmediğim ve konuşmak istemediğimin sebebi olan noktaya gelelim. Yani fragmanı izlediğinizi bilmiyorum ama fragmanda Steve Rogers var ve Iron Man var. Şimdi bu film Doomsday normalde ne anlatacak? Doktor Doom'un o mult, yani multiverse evrenindeki, yani o evrende onu bitirmeye çalışmasını ve söz sahibi olmasını izleyeceğiz biz. Eyvallah, bunda bir sıkıntı yok. Zaten faz altının bir noktada ortası ve bitişi bunu anlatacak. İşte Secret Wars'u gördük, bir şey Invasion vesaire. Bir sürü şey bize lanse ettiler zaten. Ama şimdi sen Steve Rogers'ı getirdiğin zaman, Iron Man'i getirdiğin zaman bir nevi Endgame, Infinity War'u yok, yok sayıyorsun. Yani faz dördü baştan siliyorsun. Çünkü faz dördün bitişi zaten Multiverse evreninin en değerli taşları oluyor. Zaten aslında çizgi romanlarda bizim okuduğumuz şeyi sen sinemaya getiriyorsun. Sonrasında yok tamam diyorsun. Biz başka mutant bulmak yerine Multiverse'da Steve Rogers getirelim. Yani şimdi arkadaşım şöyle bir şey var. Tamam. Marvel fan servisi çok sever. Ki Spider-Man'in filmini de gördük işte, eski Spider-Man geldi, Andrew Garfield geldi, Tobey geldi falan. Gayet de ben sevdim o filmi çünkü gerçekten çok güzel bir hype yaptı ve okey. Hani Multiverse'ü de çok iyi anlat. Yani aslında Multiverse denen şeyin e, bütün evrenler değil de tek bir karakterin kendi evreninde de olabilecek bir şey olduğunu biz çok iyi bence seyrettik. Eyvallah, bunda bir sıkıntı yok. Ama yani yani başka mutant getirebilirsin. Çünkü şöyle, yani çizgi romanda şöyle bir şey geçiyor. Doomsday çizgi romanı normalde hani Doktor Doom anlatıyor ama bu çizgi romanda diğer karakterlerin de mutantlarını görüyorsun sen aslında. Bu diğer karakterler bence Steve Rogers ve Iron Man olmaması lazım. Yani senin başka karakterin mi kalmadı? Galiba bu arada filmde Fantastic dörtten şey olacak. Lastik Adam olacak. Pedro Pascal oynadı son filmde. Gayet iyi bir film bence, okeydi yani, fena değildi. Yani bu, bu olmak zorunda değil. Ben bunu pek, yani Marvel'ın bu stratejisine ne kadar bir noktada hani seyirci çekmek için hak versem de bir noktada o kadar hak veremiyorum. Çünkü yani bu kadar karakter tanıttın sen. Fox'u satın aldın. X-Men'i de katabilirsin. X-Men'i tamamıyla katabilirsin yani. Bundan bu kadar çekinmene gerek yok. Her neyse, şimdi Doktor Doom aslında e, yani sadece hatta bir çizgi film vardı Marvel. Marvel'ın bir çizgi filmi. Doktor Doom mesela orada tanıtılıyordu. Çok böyle güçlü bir karakter gibi tanıtılmıyor ama aslında kendisi bir mutant var. Aslında Fantastic Dörtlü'nün en büyük düşmanlarından biri yani. Yani ve Doktor Doom'un sevimli sebeplerinden biri de gerçekten bütün evrenlerle çok rahat bağlantılı olabilecek bir karakter. Mesela Kang aslında Loki evreninden sonra bize tanıtılan bir karakter, dünyanın yaratıcısı diye tanı- tanıtılıyor. Ama mesela o evrenle daha çok böyle sıkışık kalıyor. Sanki böyle bütün karakterlere dokunmuyor gibi hissettiriyor bana. Mesela Thanos hepsiyle, hepsine dokunuyor aslında. Yine bir tane figür gibi, bir uzaylı vesaire gibi. Mesela Doktor Doom Fantastic dört lanse edilmesine rağmen şu an bu filmle beraber bütün evrenlerle bağdaştırılacak. Bu çok güzel bir şey. Ama dediğim gibi yani bu Kaptan Amerika ya da Iron Man olmak zorunda değil. Yani <laughs> gerçekten bizim elimizde karakter kalmadı mı? Bizim elimizde oyuncu kalmadı mı? Bu bir seyirci e, marketingi olsa da aslında yani kardeşim olmak zorunda değil. Yani yönetmeni Russo Brothers mı olacak yine bilmiyorum. Çünkü biliyorsunuz Avengers'larda Russo Brothers söz sahibidir yani. Ama bence olması da olur ve ben biraz şeye de karşıyım. Şimdi bu noktada şöyle bir şey, şöyle bir şey diyeceğim. Şu an bunlar benim yorumum. Kendi şahsi yorumum. Ben çizgi romanı seneler önce okumuştum. Online'da okudum. Normalde bir, bir çizgi roman koleksiyonum var yani. Onu büyütmeye çalışıyorum bu ara. Mesela şey, bu noktalar kendi yorumum. Bu yüzden bundan sonra biraz da araştırıp belki bu videonun devamını getirebilirim. Çünkü daha derine inmek istiyorum. Şu an biz faz altıdayız ama faz üç, dört, beş bence çok bahsedilmesi gereken bir şey yani. Her neyse. Ya sen böyle bir şey yapıyorsun şimdi. Sen Moon Knight yaptın. Moon Knight'ta bir çizgi dizi yaptın. Pardon, çizgi dizi dedim. Yani bir şey yaptın. Bir dizi yaptın pardon. Shang-Chi'ye bir film yaptın. Şimdi sen o karakterleri bize tanıttın. Eyvallah. Sen bu karakter, bu tanıttıklarını bize kullanmazsan onun bir anlamı yok. Yani Loki, şimdi Loki de zaten çok büyük bir istisna. Çünkü Loki normalde biz öldü diye biliyoruz. İşte Tesseract'ı verirken Thanos'a öldü. Loki tamam belki diyorsun. Thor zaten sonra filmlere çıktı işte. Love and Death falan filan bir şeyler çıktı. Pardon. Love and Death mi her neyse. Ya bu noktada benim aslında bu videoda çekimimin en temel sebeplerinden biri Kaptan Amerika ve Iron Man üzerine konuşup o, bu teoriyi yani size negatif basmak aslında bir noktada. Çünkü Steve Rogers'ı Kaptan Amerika'yı sen getir, yani sen getiriyorsun. Bir fan servis var aklında, bir marketing var. Ve bunu sağlam kazığa oturtmazsan bu filmin sonrası da olmaz. Ama fragmanda Steve Rogers'ın kucağında yanlış değilsem bir bebek var. Zaten hatırlıyorsanız Endgame'de ne oldu? Endgame'de kendisi dedi. Sıradaki Kaptan Amerika, pardon Endgame'de mi de artık bir şeyde işte Kaptan Amerika Sam Wilson dedi. Aslında biz bazıları bak yani Winter Soldier olmasını beklediler ama ben çok beklemedim. Yani Sam Wilson olması daha mantıklıydı. Sam Wilson oldu eyvallah. Zaten doğru olan o çizgi romanlar da, da o zaten yani.
Yani bu kadar şey oluyor. Ve sen bu Steve Rogers'ı getirerek belki de yine bir geçmişe yolculuk olacak ama sıkılmadık mı? Zaten Endgame'in ana olayı geçmişe yolculuktu. Multiverse vesaire. Yani kardeşim <laughs> ne diyeceğim bilmiyorum yani. Bu noktada şey demek zaten doğru değil. Niye çizgi romanları bu kadar fazla almıyorlar demek doğru değil. Çünkü çizgi roman artık Marvel onu umursamıyor bile yani. Yani D C desem belki. Marvel onu ben çok umursadığını düşünmüyorum. Zaten onu Endgame yani Civil War'da vardı mesela biraz. Endgame'de de vardı. Mesela biz House of M bekledik. Çünkü X-Men aslında Fox'tan Disney'e geçtiğinde en büyük beklentilerimizden biri buydu. Mesela WandaVision'la başladı. İşte WandaVision'da da Wanda'nın erkek kardeşini görmemiz, acaba ona işte No More Mutants repliğini mi hatırlatacak falan dedik. Olmadı yani. Her neyse eyvallah. Bir de üstüne yani bilmiyorum. Gidiyor Steve Rogers kullanıyor. Yine yine kardeşim bu evrenin ana karakterlerinden biri sadece bu adam değil yani. Bazı karakterler daha ön planda olmasına yani Iron Man'in milyon tane varyantı var mesela. Iron Heart var. En basitinden ki sen bize Iron Heart sözü verdin yani. Nerede yani? Kullanmak zorunda değilsin. Bak mutant, mutant varyasyonu olabilir. Olsun, bunda hiçbir sıkıntı yok. Zaten mutant kelimesinin artık Marvel Faz altıda konuşulmaya başlanmış olması lazımdı. Sen Fox'tan, sen Fox'tan satın aldın çünkü o kadar şeyi yani. Ben bunu çok aslında biraz sinirim bozuldu. Çünkü hala aynı matematik kullanıyor olması Marvel gibi bir şirket. Yani biraz şeyi düşünüyorlar muhtemelen. Paramız cebimizde dursun. Ya dursun da kardeşim, öyle durmasa da bence olur yani. Bu kadar yani fan servis üstüne kurulu bir faz artık bu kadar kolay yani. Gerçekten bu kadar kolay. Bu konuda Marvel benim çok sinirimi bozuyor. Muhtemelen ben yine izleyeceğim. Yani şu an izleyecek ortamım yok. Hani belki şehir dışında İstanbul'a gittiğimde olabilir ama izleyeceğim ve sonrasında hani yine yorum yapacağım ama bir süredir Marvel çok takip edemiyordum. E, dizilerini seyrettim hepsini ama işte e, artık biraz sıkmaya başladı. Çünkü Endgame'den sonra sürekli olarak aynı yemeği bize mikrodalgada ısıtıp önümüze koyması sinirimi bozuyordu yani açıkçası. Ama yine de biz <laughs> geeklik görevimizi yerine getirdik. Takip ettik ve yorumlarımızı yazdık. Benim bir ara bir sayfa yazdığım bir yazı vardı. Hatta bayağı uzun bir yazıydı, teori yazısı. İşte normal Secret Wars'ta işte mesela World War Hulk diye bir şey var. Normalde World War, pardon World War Wild ne ya? World War World War Hulk'ta mesela bütün evrenlerin birbirine geçiyor olması lazım. Çünkü bakın çünkü e, bize Blade tanıtıldı değil mi? Blade Normalde olacak. Moon Knight. Şimdi bunlar normalde bu iki, yani iki karakter bile bir noktada birbiriyle tanışacağı bir ana film olması lazım değil mi? Secret Wars işte <coughs> World War Hulk mesela, buna çok güzel bir altyapı. Çizgi romanlarda çünkü bu var. Ama Marvel niyeyse sonradan yaptığı, bize tanıttığı yeni geldi. Sadece Cinematic Universe izleyenler için ve bilenler için bize onları tanıttı ve bıraktı. Çok saçma yani. Bir de ay, o filmin adını hatırlayamıyorum. Şeyin oynadığı, Harry Styles'ın oynadığı, Thanos'un oğlu Eros rolünde bize gözüktüğü. Ben sinemada seyrettim onu ama şu an ismini hatırlayamadım. O da böyle tanrılar bize diye lanse ediliyor. Ay o, o filmin ismini unuttum. Ekleyeceğim buraya bir yere. Kesin biliyorsunuz, ben izledim o filmi çünkü yine sinemada seyrettim. <coughs> Yani mesela orada ya tam sonradan galiba o filmlerin iptal olduğu, devamının gelmeyeceğini ve ha Eternals artık devamının iptal olduğu ve o filmin mesela boş yere çekildiği gerçeği. Yani arkadaşım ben iptal edebilirsin. Devamı gelmiyor olabilir. Ama ben şeyi anlamıyorum. Niye o zaman bu kadar milyonlar harcıyorsun ve bu karakterleri tanıtma çabasına giriyorsun? Acaba şey mi düşünüyor Marvel? Cebimde bulunsun. Bu da okey olabilir. Ama yani sen o zaman şeyi anlamıyorsun yani. Çizgi, Cinematic Universe çizgi roman farkını anladın ama onu niye lanse etmeye en başta çalıştın birbirine, sonra pes ettin. Bir şey seç, bir taraf seç. Çünkü ben Moon Knight'a bayıldım. Ben şöyle bir şey yaptım. Moon Knight'ı geç, geç tanıdım, geç tanıştım. Mesela çizgi romanı bende var galiba bir tanesi, emin değil değilim. Ama mesela hani aklıma kalmamış çünkü ortaokuldan, liseden kalmış. Mesela dizide daha iyi tanıdım. Ya Allah aşkına arkadaşım ya, Moon Knight gibi bir karakter. Kullan Moon Knight'ı. Moon Knight mesela mutanta dönüşebilecek bir karakter de olarak değiştirebilirsin. Şimdi, şimdi çizgi roman okumadığım için ben çizgi romanımda vardır bilmiyorum. Kusura bakmayın eğer yanlış bilgi veriyorsam. Ya bu kadar yeni karakter ettin, büktün, biçtin yani bir şey yaptın yani niye? İşte bu Marvel'ın klasik teorisi ve klasik hep kullandığı o matematik ve hesap. Bundan asla şaşmıyor. Yani ben ortaokul sonunda, ortaokul sonu aynen. Ben kaç sene, dokuz sene mi ne geçti artık yani tam hatırlamıyorum. Ya bu kadar belki on sene olmuştu. Bu kadar <laughs> zaman geçti ve hala aynı şeyi kullanmaları beni şaşkınlığa uğratıyor. İşte Iron Man bir, iki, üçe falan biz geri mi dönsek ne yapsak yani. Marvel hala o Iron Man, ne, yani Iron Man için çıkardığı şeyi, Kaptan Amerika için çıkardığı filmleri kullanıyor. Hala kullanma kullanma kardeşim. iki bin dokuzda, onda, on birde çıkmış filmleri kullanma artık. Onların matematiği bitti. Çizgi roman filmleri başka bir şey kazansın, ivme kazansın. Yani bağımsız çizgi roman filmleri de var. Watchmen mesela aslında Zack Snyder'ın çok güzel film şeyi var, çizgi romanı var.
Bir Watchmen kalitesinde bir şey izleyemeyecek miyiz biz kardeşim yani? Ya üç yüz Spartalı bir çizgi roman uyarlaması. Yanlış olmasın. O da mesela hani Marvel dediğimiz zaman biz niye bağımsız bir işi bu kadar göremiyoruz? Niye hep aynı matematik görüyoruz? Yani ben niye hep artık Steve Rogers görmek zorundayım? Ben, ben bunu anlamıyorum. Niye ben sen bizi yeni tanıttığın karakterleri hep kullanamıyorsun? Mesela Secret Invasion mıydı? Ben bu aralar çok unutkanım, kusura bakmayın. Şey işte Black Widow'un kız kardeşi ve babası vardı. İşte şey oluyordu. Winter Soldier ile tanışıyordu. Ben onu da seyrettim sinemada. Mesela o da güzeldi bu arada. Ben onu sevdim. Çünkü yeni karakter tanıttı arkadaş. Yeni karakter tanıttı. Mutant tanıttı. Bence gayet okey. Bunları yap. Bize Marvel bu formülle gelsin bu arada. Yani Secret Invasion olması lazım ya. Yanlış hatırlamıyorsam biraz bende her şey karıştı bu arada ki. Gerçekten bir süredir bu çizgi roman evrene ara vere verince her şey beynimde birbirine girdi. Kusura bakmayın. Yani ben buna biraz karşıyım. Biraz da aslında soğuma sebebi buydu. Sürekli ya biraz uzak durma sebebi. Sürekli aynı matematikle sen bize bir şey koyarsan tabii ki de yaş skalan düşer. Şimdi bu çocuklara yönelik bir filme dönüşüyor, bir evrene dönüşüyor. Şimdi ben size burada faz iki, üç, dört, beş, altı diyorum. Siz muhtemelen fazların mesela ne olduğunu bilmiyorsanız mesela bu size fark ediyor çünkü bu benim bilgi birikimimi anlatıyor. Ama mesela bir saattir yani kurduğum mesela cümleler bazıları mesela isim karıştırıyorum, hatırlamıyorum. Çünkü bu da gerçekten bir soğuduğum, bir soğukluğu ifade ediyor. Yani bilmiyorum, bu kadar zor değil bence bir süper kahraman filmini yapmak, devam ettirmek ve onu hayata geçirmek. Her neyse, şimdi yani üstün körü fragmanı izleyerek en azından söylediğim şeyler bunlar. Ama yani genel olarak bir toparlayayım. Bize bu film ne anlatmalı ve çizgi romanda aslında ne? Bizim çizgi romanda gördüğümüz Doktor Doom Kang'den sonra Tanrı'nın, pardon dünya yöneticisi olarak bir tanrı figürü olarak lanse edilmesi. Normal çizgi romanda bu. Ve çizgi romanda çoklu evrenleri bitirmek üzerine bir çalışma yapıyor. Bir krize sebep oluyor ve bir üst figür olarak görüyoruz. Filmde de bunu görmemiz lazım aslında. Ben filmde bunu bu kadar çok iyi anlatacağını düşünmüyorum. Çünkü filme bunu sığdıramayacaklar muhtemelen. Ve filmde de Fantastic Dörtlü'den biri olması lazım. Neydi? Eğer Steve Rogers diyorsan sen bize Iron Man diyorsan onun mutant varyasyonlarını yapman lazım. Çünkü arkadaşlar bastırarak söylüyorum. Çizgi romanda Doomsday, Doomsday'de yani biz mutant varyasyon görüyoruz ve bu Doktor Doom'un eseri. Bu kadar basit. Ant-Man'in bile bir noktada olması lazım. Çünkü ben size ne diyorum? Ant-Man'in kayınbabasının yani Wasp'ın babasının Doktor Doom'la bir bağlantısı var. Ben bunun hakkında bir yazı yazmıştım. Ben bu bu ara bir ara takip ederken bu kadar işte diziyi falan hepsinde. Hepsinden sonra böyle dört beş dakika okunabilecek teori yazıları yazıyordum. Hepsinin sonunda bir şey yani olması gereken diye şekilde not alıyordum. Onları linkini aşağı, aşağı koyarım. Her neyse. Ya olması gereken şeyler bunlar. Bunlar olmazsa tabii ki de Marvel'a gidip yine şey yapmayacağım. Yani tabii ki de izleyeceğiz bir noktada yani.
Ama demek istediklerim bunlar. Yani kısacası bunlar olması lazım. Bunlar olmazsa şimdi ben size temel taşları söyledim. Bu temel taşların yanına dram, kurgu ekleyebilirler. Beni asla alakadar etmiyor. Ama temel taş olarak bunlar olması lazım. Olmazsa da ne yapacağız artık yani Marvel'a söyleyecek söz yok. Her neyse. Bu şekilde böyle bir yirmi dakika içinde böyle hemen speedrun özetledim. Daha ben bir detaylı inceleyeceğim. Çünkü bayağı da bir çizgi roman okumaya ara vermiştim şey olarak. Marvel olarak. Ben bir internetten okuyacağım, sipariş vereceğim, bakacağım falan. Ama her türlü yani izleyeceğim o filmi bir şekilde internet orada buradan yani ya da sinemaya. Eğer şey dışına, çıkar, şey dışına çıkarsam izleyeceğim. Bu şekilde bu arada Spider-Man'in yeni Brand New galiba. Yeni film filminden fragman sızdırıldı. O da fena gözükmüyor bu arada. Bence ama çok <laughs> ben yani sızdırıldı biraz aslında, aslında izlemem doğru bir şey değil ama gördüm yani Twitter'da her şey görülüyor çünkü. Fragmanı tam böyle uzaktan çıkmış, tam anlayamadım ama yine böyle bir mutantlaşma, bir birden fazla Spider-Man gördüğümüz bir an sahne yakaladım. Yani artık diyeceğim hiçbir şey yok. Yeter arkadaşlar. Bu kadar çoklu evrenden sonra bize ne yedirmeye çalışıyorsunuz ben anlamıyorum. Her neyse. Bu şekilde. Sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım sizin de benim, benim gibi düşünceleriniz aynıdır Steve Rogers ve Iron Man için. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Ve umarım iki bin yirmi altı hepimize sağlıklı ve mutlu bir şekilde gelir. Görüşmek üzere.